Samet Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Biz önce bir şahsınızı ekranları başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım. Samet Sağlıcan kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Efendim ben 2009-2010 yılları arasında okuldan mezun olduktan sonra kısa bir süre özel sektörde, başka bir sektörde çalışma hayatımı tamamladıktan sonra kendi işlerimi yapmak üzere ticaret hayatıma başlamış bulunmaktayım. Yaklaşık 5-6 yıldır bu sektörde müşterilerimize iyi hizmetler veriyoruz.
Gayet güzel. Şimdi hizmet alanlarınızı bir önce tanıyalım.
Hı hı.
Ekibinizi bir tanıyalım. Nasıl bir kadronuz var?
Biz yaklaşık 30 kişilik usta ekibi, 5-6 kişilik de yardımcı personel ekibiyle beraber Konya'da hizmet vermekteyiz.
Evet. Ofislerimiz var. Şu anda bulunduğumuz yer neresi lütfen?
Şu anda bulunduğumuz yer Konya'nın Selçuklu ilçesinde Kerkük Caddesi diye bilinen meşhur bir caddedeyiz.
Butik güzel bir yeriniz var.
Evet, güzel bir teşhir ofisi olarak kullanmış olduğumuz bir ofisimiz burası.
Evet. Gayet güzel. Şimdi ben bir konuk olarak size geldim. İşinizle ilgili bir hizmet arıyorum. Ofiste tabii ağırlıyorsunuz mutlaka ikramlarınızla birlikte. Burada nasıl bir yol izliyorsunuz? O başlangıç ve bitiş aşamasını bir anlatalım.
Müşterilerimiz ağırlıklı olarak bizim yapmış olduğumuz işlerden aldıkları referanslarla bizleri tercih ederler. Müşterilerimizi öncelikli olarak iş yerimizde ağırlarız. Burada işin akışıyla alakalı genel bir bilgi akımını sağladıktan sonra
Anlatımlarınızı yapıyorsunuz değil mi? Bilgisayarda anladığım kadarıyla.
tabii daha önceki yapmış olduğumuz işlerin görselleriyle beraber onlara sunumlarımızı yapıyoruz. İşin akışıyla ilgili bilgi veriyoruz.
Evet.
Daha sonra yaptıracakları yerleri, yani tadilatının yapılacak olan adresleri keşiflerini yaparız.
Hı hı.
Anlaşılmışsa, yani müşteriyle bir anlaşma sağlanmışsa
Evet.
beraberce rölevelerini alırız. Yani ölçümlerini yaparız.
Evet.
Müşterinin tercihleri, yani kendi doğası gereği sevmiş olduğu şeyler tabii ki bizim için çok önemli. Biz onlara kıstas alarak işin ergonomisini kazandırıp hem de daha zengin bir görsellik hizmetini sunuyoruz.
Gayet güzel. Kalitede neye önem verirsiniz?
Şöyle, biz iki marka üzerine çalışıyoruz. Birisi Kale Mühendislik olarak, birisi Tadilatçı olarak yine kendi şirketimizin altında. Hizmetlerimiz devam ediyor. <clears throat> Kale Mühendislik, mekanik tesisat anlamında profesyonel çalışmalar yapan ve çok uzun yıllar bu sektöre emeği olan bir markadır.
Evet.
Doğalgaz dönüşüm sistemleri, ısıtma ve soğutma sistemleri üzerine çalışmalar yapar. Tadilatçı markamız ise sürekli eski yapıların revizyonları ve restorasyonları ile ilgili alanlarda çalışmalar yapar.
Evet.
Bunların yanında Sıfır inşaatlar, sıfır çalışmalar yapılmıyor mu? Elbette ki yapılıyor. Ama ağırlık çalışmalarımız, yani bizim profesyonel olduğumuz, daha iyi sunumlar yapacağımız, kendimizi daha iyi ifade edeceğimiz alanlar ve müşterilerimizi de daha iyi mutlu edeceğimiz alanlar kesinlikle tadilat anlamındaki alanlardır.
Evet. Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz diyeceğim. Müşteri memnuniyeti sizin için önemli. Bize biraz sohbette ondan bahsettiniz.
Şimdi şöyle, elbette <clears throat> müşterilerin memnun ayrılması en önemli prensiplerimizden bir tanesi. Sloganımızda da hep onu söylüyoruz. Sizin şartlarınızı, yaşam alanlarınızı sizden daha iyi düşünen birileri var diyoruz.
Evet.
Bu anlamda bütün özveriyle, yani çalışma arkadaşlarım da aynı şekilde, ben de aynı şekilde özverili bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bu işin sonucunda zaten müşterilerimiz bizdeki o heyecanı gördüklerinde mutlu olabiliyorlar. Biz aslında sanat yapıyoruz. Yani bir ressamın yağlı boya tablosunun karşısına oturup da o temiz ruhla, temiz kafayla yapmış olduğu resim gibi resim yapıyoruz. Çünkü bizim işimiz bir sanat işi.
Evet. Kullandığınız malzemenin kalitesiyle birlikte Türk malı olması.
Evet.
Buraları biraz açalım.
Özellikle daha önceki bir çalışmamızda da bundan bahsetmiştim. Biz yerli üretilen malzemelere talep gösteriyoruz. Bunun sebebi Türkiye ekonomisini daha güçlü hale getirmek ve kesinlikle öyle ve zaten ülkemizde üretilmeyen hiçbir malzeme yok.
Siz de bir katma değere destek oluyorsunuz.
Yani yurt dışında ihtiyaç duyacağımız malzeme skalası olarak baktığınız zaman Türkiye'de bütün malzemeler artık üretilebiliyor.
Bu keyifli çalışmalarınız sadece Konya'da mı sınırlı yoksa böyle farklı il ve ilçelerden talepler oluyor mu?
Türkiye'nin hemen birçok noktasında yapmış olduğumuz çalışmalar da var. Geçen yıl Ordu'nun Korgan ilçesinde bir çalışma yapmıştık.
Siz de Karadeniz'desiniz zaten, bir tarafınız öyle.
Evet, <laughs> aynen. Orada güzel bir iki katlı bir evi restoranta çevirmiştik.
Evet.
Yaklaşık 3 ay bir çalışmamız oldu. Müşterimiz de son derece memnun ayrıldı. Biz de memnun bir şekilde geldik. Keyifli bir çalışmaydı. Ekibimiz halen hazır, yani her an hazırdır. Her an programlar doğrultusunda evet iş yapmaya hazır bir ekibimiz vardır.
Talep gelirse yaptığınız işlerde olumsuzluklar olabilir. Mutlaka oluyordur da. Bu konuda destek hizmetleriniz nasıl ilerliyor?
Şu şekilde, bizim için işi bitirip ayrılmak değil. İş bittikten sonra teknik servis anlamında hizmetlerine devam etmek en önemli unsurdur.
Evet.
Biliyorsunuz büyük fabrikalar kurulur, makine üreten fabrikalar vardır. Makineyi üretir, son kullanıcıya, son tüketiciye ulaştırdıktan sonra teknik desteğini her zaman sunar.
Evet.
Bu anlamda Bizim bu işi yapmamız gerçekten yani detay bir noktadır.
Bu keyifli sohbetin sonunda bir de teşekkür alalım. Bugüne dek sizi destekleyen, tercih eden meslek grubunuzun dışında da olabilir. Sizin işinizden destek alan bütün konuklarınıza bir teşekkür ve hedefleriniz neler?
Hı hı.
Onu da toparlayalım, kapanışımızı yapalım.
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Meslek hayatıma atılmadan önce bir dönem özel sektörde çok eğitim anlamında iyi eğitim almış ve ticari anlamda da iyi bir ticaret hayatına sahip olan başarılı bir liderin yanında uzun yıllar görev yaptım. Esnaflığımı aslında yani o ahlakı aslında ona borçluyum diyebilirim.
Evet.
Onunla beraber bugüne kadar bizi tercih etmiş olan tüm müşterilerimiz hem ekonomik anlamda hem ruh anlamında bize destek veren tüm dostlarımız, müşterilerimiz demek istemiyorum çünkü dost olduk onlarla.
Evet. Evet. Bir aile ortamı yaratıyorsunuz.
Aynen öyle. Onlarla son derece mutlu bir şekilde işlerimizi tamamladık. Onlara o yüzden çok teşekkür ediyorum.
Size ve tüm ekip arkadaşlarınıza bölgeye kattığınız ve ülkemize kattığınız değerli hizmetten dolayı tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun. İnşallah yeni proje ve hedeflerinizde bir araya gelmek dileğiyle ağzınıza sağlık.
İnşallah teşekkürler.